Her dakikasını ayrı hatırlarım Erenköy'de geçen zamanımın. Rüyama girer bir ara. İstanbul, bahar ve Türkan'ım. Bir odamız vardı, etrafı sarmaşık. Bostanlara bakan penceremiz güller kadar taze. Ben ona deliler gibi aşık. Bir yastıkta dinlenir başlarımız. Saçlarım saçlarına karışırdı. O güzel bir kızdı, ince, alımlı, ne giyse yakışırdı. Yeter ki gönüller şen olsun. Şarkılar söyledik yolda. Hep karşıma otururdu, ellerini tutardım akşamüstü ve dönerken paraşolda. Ağaçlar çiçekliydi. Türkan'ım sağ beraberimdeydi. Kalbim sevda içindeydi. İstanbul bahar içinde.